Gratis alışverişimi inceleyeceğiz. Aynı zamanda içinde Watsons'tan aldığım bir ürün de var. Onu da göstereceğim. Burada ben ürünleri koluma swatchladım. Aynı zamanda hepsinin ambalajını açtım ki videoda daha kolay olsun. Her yerine bant yapıştırıyorlar ve videoda açmak çok zor oluyor.
Rom.
Romand markasının allığından satın aldım. Bu N sıfır iki Wine Nude allık olarak geçiyor. Bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi bu allığın çok fazla bir rengi olmadığını biliyorum. Bunun farkındayım. Hatta birazcık daha beyaz tenli olsaydım bence daha iyi olurdu. Ama bildiğim kadarıyla uygulandıkça rengini veren bir allık ve açıkçası çok fazla toz allığım kalmamıştı. Hepsi bitmiş veya kırılmıştı. O yüzden bunu almak istedim. Hem bir değişiklik olsun dedim. Bu şekilde bir rengi var. Bakın bilmiyorum, yüzde güzel duruyordu izlediğim videolarda. Umarım güzel durur. Sonrasında Beaulis'in, ay bu ne? beş yüz altmış yedi Flawless isimli olan rengi var. Renklerini şöyle göstermek istiyorum. Muazzam renkler. Bu serideki en iyi renkler bunlar. Tam da bana göre. Ben ışıltılı pembe makyajlara bayılıyorum. Beaulis Fun'dan iki adet kalemimiz var. Bu göz kalemi, bu ise dudak kalemi. Bu göz kaleminin rengi neymiş bakalım hemen. Candy Floss olarak geçiyor ismi. Böyle bir renk. Bunu hatta göz altlarıma şu şekilde uyguladım ama birazcık gitmiş mi acaba? Bayağı oluyor çünkü. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Ben zaten beyaz göz kalemlerine bayılıyorum. Gözleri olduğundan daha büyük gösteriyor. Dedim böyle bir renk de alayım. Bu ürünlerin çok sevildiğini de biliyorum zaten. Dudak kalemi olarak da Sweetheart isimli olan rengini seçtim. Pembiş bir ürün. Bu arada göz kalemi bu şekilde. Buradaki. Bu dudak kalemi de bu şekilde. Ve son olarak Watsons'tan aldığım ürüne gelelim arkadaşlar. Sonunda bu üründen buldum. Unfiltered Beauty'nin Lip and Cheek ürünü. Bu kırk bir numarası. Ne zaman Watsons'a girsem bunu bulamıyordum. En son bugün bir kıza sordum. Dedim hani yok mu bundan? Böyle bir yerden çıkarttı bunlardan bir sürü rafa koydu. Dedim bence bunları daha sık koymalısınız. Çünkü herkes bunu arıyor. Yani şu rengin güzelliğine bakar mısın? yüz yirmi T L gibi bir fiyatı vardı bunun sanırım. Öyle olması lazım. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ürünleri daha önce kullandıysanız yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.